كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ya şu az önce anlattığımız konularla bağlantılı mesele söyleyeceğim. Hayırlı bir şekilde evleniyorsun. Allah kabul etsin. Sünnet üzere hanımınla tamam işini de yaptın. Tamam çocuğun da olacak. Lakin çocuk olacak da kardeşim çocuğuna da adam gibi bir isim koyacaksın. Bak bu da bir emri bil maruftur. Bununla alakalı çok soru geliyor. Elhamdülillah çok seviniyorum. Çocuğuma ne isim koyayım diye çok soru geldiği zaman çok seviniyorum. Niye kardeşim? Ya böyle bir salak salak şey olamaz ya. Gereksiz, lüzumsuz taş, toprak, kaya, ağaç, kütük, uzay. Allah'ım ya Rabbim böyle bir şey var mı ya? Saçma sapan isimler ya. Tikican, İkoncan, Conconcan, Saşa Mia. Saşa Mia var ya ismi. Ya en son bir tanesi, ünlülerden yine bir tanesi ya. Ne koymuştu ya? Unuttum. Çocuğun adını unuttum. Düşün yani böyle bir isim yok. Ya arkadaşım böyle bir şey var mı ya? Bak Kur'an'da geçen mesela Aleyna diyor. Ya Aleyna diye isim olmaz. Aleyna üzerine, üzerimize demek. Ecrin. Anlamsız bir şey. Ecir sevap demek. Ecrin sevaplar demek. Yani kız çocuğun Ecrin ismi verilir mi? Verilmez. İrem mesela. İrem ismi koyulmaz. Niye? Helak olmuş bir kavmin bahçesinin İrem bağları. Bak İrem bağları var. Helak olmuş bir kavmin bahçesi Kur'an'da geçer bu ama lakin her Kur'an'da geçiyor diyor kardeşim. İyi Kur'an'da Firavun'da geçiyor. Firavun koy çocuğun adını. Var mı böyle bir şey ya? Tamam. Yalan mı söylüyorum arkadaşım? Her Kur'an'da geçen koyulur mu? Kur'an'da şeytan da geçiyor. Firavun da geçiyor. Nemrut da geçiyor. Her Kur'an'da geçiyor diye yani sormak lazım, danışmak lazım. Eftal isimler var. Evvela koyacağınız isimler, bekar adamsınız. Belki olur, etrafınızda da olur, kendi çocuğunuz olur. Evvela ilk isim Muhammed. Birinci sınıf Muhammed arkadaş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadiste buyur. Bir evde 3 Muhammed'e kadar izin var. Bunu çok anlattık. 3 tane çocuğun olsa üçüne de Muhammed koyabiliyorsun. Sonuna bir şey ekle. Muhammed Ali koy, Muhammed Emin koy, bilmem ne koy. Fark etmez. Ama mutlaka bir evde Muhammed olsun. Bir evde sahabe isimleri koy. Lakin evvela koyacağım peygamber ismi olması lazım. Bak eğer bir adam adı Muhammedse, bu adam da günahlarından dolayı cehenneme girdiyse, günahlarından dolayı cezası bitip ilk çıkan ismi Muhammed olan olacak cehennemden çıkan. Sırf adı Muhammed'de ilk o çıkacak cehennemden. Unutmayın bunu. Arkadaşım Muhammed olur, Mustafa olur, Ahmet olur, Mahmut olur, Bak şu hata çok büyük. Ya Muhammed koyacağım işte ismini kaldıramazsa ne olacak? İşte mahallede ya niye küfür ediyorlar? Diyor oğlumun adını Muhammed koyacağım mı diyor. Herkes küfür eder. E küfür eden düşünsün. Allah Allah. İyi adam küfür edecek diye ben oğlumun adını Muhammed koymayayım. Oğul işte küfür edecekler ben işte şey koymayayım. Ne koyacağım? Murtaza mı koyacaksın? Ne koyacaksın yani? Behçet mi koyacaksın? Behlül mü koyacaksın? Ya Behlül bunlar güzel isim aslında da Muhammed harici yani. Ya bir insan lakap buldu mu her şey lakap bulur. Ya fırlama Necmi, bilmem Kör Salih, bilmem ne Topal Hasan, bilmem ne Mehmet. Millet bir şey bulur. Sağır Tevfik, bilmem işte her neyse yani. He? Anladın mı mevzuyu? Önemli olan evvela peygamber isimleri. Muhammed, İbrahim, Nuh, İsa, Musa bunlar önemli. Onun haricinde Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Mus'ab, Allahu Ekber, Hasan, Hüseyin. Bunlar olacak. Bir evde evin kardeşim ehli beyt gibi olacak. Ev nasıl arkadaşım? Yani isimleri de söylemeye şey yapıyorum. Bak mesela bazı kardeşler ben buradan Berkecan diyorum ya mesela. Ben niye diyorsun? Berkehan var diyor. Bak Berkehan koy. Eski Türk komutanıdır Berkehan. Ama Berkecan koysun çocuk Berkecan kalmıyor. Berkecan kalıyor. Anladın mı kardeşim? Maalesef şu ülkede bazı isimler nonoş ismi olarak kalıyor. Bak Kerim çok güzel isim. Ama Kerim Can olunca kardeşim yumuşuyor. Maalesef. Bu çok büyük sıkıntı. Bir daha söyleyeyim arkadaşım. Allah rızası için söylüyorum. Bu bir emri bil maruftur. Etrafınızda olur kardeşim. Arkadaşının bilmem birinin bir şeyinin çocuğu olacaktır. Ben bunu ilk sorarım. Mesela atıyorum der ki arkadaş işte inşallah çocuğum olacak der. İlk bunu sorarım. İsmini ne koyacaksın? Bak ilk sorum budur. İsmini ne koyacaksın arkadaşım? Derse ki işte Ahmet olur, Mehmet olur, işte Eyüp olur, sahabe ismi olur. Anladın mı? Tamam kardeşim hiç sıkıntı yok. Yapıştır. Mesela kız olursa Hatice olur, Ayşe olur, Hafsa olur, Sare olur, Sümeyye olur, Safiye olur, Atike olur, Erva olur, Zeynep olur, Zehra olur, Rabia olur. Koy kardeşim sıkıntı yok. Bak isim ne kadar var. Ama bugün maalesef kız isimlerine bakıyorsun. Pelin su, çilek su, karpuz su. Bu ne arkadaş ya? Su ne ya? Ada su. Ya sucu markası bu arkadaşım. Sucu ya. Ada su. Ya Hüma kurtarıyor da su ne arkadaşım ya? Su ne? Su mu işletecek bu kız? Ne bu? Hamidiye suları mı arkadaşım ya? Vallahi ben bunu anlamıyorum ya. Özellikle kız çocuklarına çok saçma isimler koyuluyor. Gerçekten Allah rızası için, bak Allah için söylüyorum. Bu bir emri bil maruftur. Evet bu ayete bu da giriyor. Bu, deminden beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu da bu ayete giriyor arkadaşım. Kuntum hayru ummetin uhricet linnâs te'muruna bil maruf. İyiliği emret. Bu da bir iyilik. Adam gibi isim koy. Müslüman ismi koy. Ama kardeşim düzgün isim koy. Bırakmış, taşmış, kayaymış, uzaymış, bilmem neymiş, boğaçmış.
Allah'ın ismini koyanlar var.
Allah'ın ismi, Allah razı olsun. Mesela Allah'ın ismini koyanlar da mesela Samet hayır, Kadir hayır, Abdülkadir, Abdüssamet. Anladın mı? Başına Abdülcabbar, başına Abdül gelecek. Abdülbaki. Tamam da siz de şimdi Allah Allah. Posta gazetesinin burası. <laughs> Takvimlerin arkasında var mesela. Bak onlara da çoğu da mesela diyor ki atıyorum bugün günlerden ne? Salı takvim arkasına bakalım ne çıkar sonu. Allah Allah. Ya o takvimin arkasında çıkan isim de iş mi yürür arkadaşım? Belki saçma sapan bir isim çıktı. Olur olmaz. Öyle bir isim çıkabilir. Ama olmaz. Bak bir daha söyleyeyim. Birincisi peygamber ismi. Muhammed mutlaka koyun. Erkek olursa mutlaka. Kız olursa da ya Ayşe ya Hatice. İlk tercihiniz. İkinci, üçüncü olursa beni ilgilendirmez. He, ya işte ben bunu istedim, hanım bunu istedim. Ya arkadaşım hanıma bakmayacaksın. Ha şunu yaparsın. Ya hanım ilk ismi ben koyayım, ikinci ismi sen koy. Sen ikinci isimle hitap et, ben ilk isimle hitap edeyim. Oluyor, ben bunu çok duyuyorum mesela. Ya benim oğlana ben Muhammed diyor mesela. Birileri de bazıları da mesela Ertuğrul diyor. Hiç sıkıntı yok. Atıyorum işte Fatma bilmem ne. İşte o diyor ki Fatma, o diyor ki bilmem ne. Hayriye. Sıkıntı yok. İşte buradan kavga çıkmasın. De ki ilk ismini sen koy, ikincisini ben koy. Ama o iki isimle de hitap etsinler. İnşallah anladınız. Anladınız mı? İnşallah. Anlamadıysanız neyse fazla uzatmayayım, sizi kırmayayım. Zaten gideceğiz. Yolda da ölür mü ölürsek hakkınızı helal edin inşallah. Helal edin lan. Tamam artık. Ölsem de artık gam yemem.